Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar dünden beri canım çok fena sıkkın. Kargalarla martılar kuşlarımı rahat bırakmıyorlar. Dün bir tanesini parçaladılar, bir tanesini yediler. Dün bir tanesini parçaladılar, bir tanesini yediler. Şu perdeli Arap'ın kardeşi vardı. Sabuni. Bunlar biliyorsunuz benim perdeli Arap'ın yavruları. Bunları da alıştırdım. Hayvanlar sete konuyordu, çatıya konuyordu. Ondan sonra diğer yavruları da alıştırdım zaten. Yani sezona sağlam girecektim. Su içmeye gittim mutfağa. Arkadaş bir baktım hemen ses geldi. Dışarıya bir çıktım. Bunun kardeşi Sabuni var, perdeli. Karga üzerine binmiş, iki ayağıyla da tutmuş yerde. Gagalıyor. Korkuttum falan, o sırada kuşu da aldı, boşluğa doğru şöyle gitti karga. Şerefsiz. Şu karşıdaki, şu aşağıdaki binanın oraya kuş düştü. Ayağından kurtuldu, oraya düştü. Hemen tepesine çöktü. Orada gözümün önünde öldürdü, yedi hayvanı. Kuşlar tabi ürktüler. Hepsi gittiler dün şu karşı zımbırtının üzerine alıştılar. Buraya gelmiyorlar. Bütün terbiyeleri bozuldu kuşların. Ondan sonra oraya da martılar kızmışlar. Ondan sonra yavruları var. Şurada çatının üzerinde yuva yapmışlar. Yavruları var. Diğerlerinin de yavruları var çevrede. Kuşları rahat bırakmıyorlar. Mızrak gibi kuşlara saplayıp saplayıp durdular orada akşama kadar. O kuşlar da oraya alıştı ya. Oraya kalkıp yine oraya konuyorlar. Kalkıyorlar, yine oraya konuyorlar. Akşama kadar kuşları delik deşik ettiler. Bir tanesini yine patates ettiler. Bir tanesini de öldürdü martılar. Yani dün iki tane kuş zayiat verdim. Bir tane de yaralım var. Diğer kuşların da kanatlarında sıkıntı var. Bir tanesi yine Sabuni'nin mesela, o Asena'nın alt yuva kardeşi. Onun kanadının koltuğun altında almışlar. Yani hayvanları havada bile rahat bırakmıyorlar. Biraz önce de Hector'un peşinde gezdiler. Hayvanı patates ettiler. Bir saat hayvanı dolandırdılar havada. Bakın bakın. Heh, canlı. Görüyorsunuz vaziyet işte. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Bakın nasıl kovalıyor.
Yani rezillik ya. Gerçekten bu şartlar altında inanılmayacak bir sıkıntı yaşıyorum. Yani belki anlatınca inanmayan arkadaşlar vardı. İşte canlı gözünüzle gördünüz yani. Yani bu kuş oynasın mı, martıdan mı şey yapsın? Gerçekten fenalık geldi artık. Bakın hayvan yok, peşine takıldı. Kim bilir nerelere sürükleyecek. Ha, buraya kaçtı. Ha, büyük kuş bir şekilde yine kendini kurtarıyor. Ama yavrular öyle değil arkadaşlar. Daha hayvanlar daha yeni uçmayı öğrenmiş. Hayvanların peşine bir takılıyor, yarım saat bırakmıyor. Ya kuyruğunu yoluyor, ya kanadının altını yoruyor, ya deliyor. Bir tarafa bak yine görüyor musunuz bakın. Yine takıldı. Yani yok arkadaş ya. Ya şu şekilde işte diyorsunuz ki mesela abi biz işte kuşlarda şey yapamıyoruz, işte uçuramıyoruz bilmem ne. Bir de beni düşünün yani. Gerçekten bu şartlar altında kuş oynatıyorum yani. Yani hayvan affedersiniz götünü mü kollayacak, oyun mu oynayacak? Ama burada yine suçlu kim? İnsanoğlu. Burada suçlu insanoğlu. Niye insanoğlu diyeceksiniz? Şurada bir tane yan komşum var. Geri zekalı. Oğlum bir denk gelsem zaten. Geçen bağırdım duymadı. Şuraya duymuş ya televizyondan, internetten. Kuşlarınıza şey koyun diye. Ekmek koyun kapının önüne, bilmem ne koyun. Abi koyuyor buraya. Bakın zaten şeyde görürsünüz. Şöyle bakın. Önüne orada pis. Oraya yemek artıklarını vesaireyi koyuyor. Yemek artıklarını vesaireyi koyuyor. Kargaları falan topluyor. Kargaları, martıları topluyor. E ne oluyor? O hayvanlar burada yiyecek aldıkları için geliyorlar. Bir tane de burada komşumuz var. Bu da onları besliyor. O da ekmek atıyor, bilmem ne atıyor. Allah'tan bunu uyardım. Bu hani bıraktı. Ama bırakması bir şey yapmıyor. Bakın, bakın, bakın. Şurada bak çatının köşesinde yuvası var, yavrusu var. Hayvanları rahat bırakmıyorlar. Alıştırdılar yani kargaları, martıları iyice buraya alıştırdılar. Hayvanlar güvercinlerimi yiyorlar, patates ediyorlar. Ya bilmiyorum ne yapacağım yani. Hazırız, ekeler büyüyor vesaire var ama şu hayvan ne yapsın yani? Bir saattir martı peşinde. Ne gücü kaldı ne bir şeyi kaldı yani. Yani ne yapsın bu hayvan?
Vaziyetler böyle arkadaşlar. Yani başka yerde insanlar atmacayla uğraşıyor gerçekten. Biz burada hem atmacayla uğraşıyoruz, hem atmacayla uğraşıyoruz, hem insanlarla uğraşıyoruz, hem kedilerle uğraşıyoruz, hem kargalarla uğraşıyoruz, hem martılarla uğraşıyoruz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.